Merhabalar. Bugün karşınızda Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft. <clears throat> Ay bu ne ya? Ee, geçen videoda söylemiştim. Ee, bu videoda belki yine yetiştiremeyebilirim ama hemen hızlı hızlı yapmam lazım. Ee, bir tane ev yapacağız şuraya. İki katlı mı yapsam ya? Tek katlı yapmayacağım bu sefer. İki katlı yapacağım. Şimdi siyah boyalı cam alalım. Kuvars bloğu alalım. Kuvars merdiveni alalım. Huş lan dur lan. Yanlış tuşa bastım ya. Heh. Huş ağacı tahtası alalım. Bir de huş ağacı basamağı alacağım da. Lan benim mouse'da sıkıntı mı var ya? Bu ne? Hemen yeni bir mouse almam lazım. Abi Razer kullanıyorum ya. Ne olmuş buna? Evet. Çık lan. Aa, burada da hayvanlar var ya. Üf. Akşam oluyor. Evet, ben hemen şuraya yapayım. Hemen kuvars bloğumla başlayalım. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Beşli olsun aynen. Şimdi gel bakalım böyle. Bu kadar yeterli. Yok. Bakayım biraz daha mı gidelim ya? Yok. Kalsın böyle. Bir, dur yanlış yaptık. Şöyle gidelim. Gerçekten mouse'da bir sıkıntı var. Ben basıyorum o yapmıyor. Şimdi şöyle gel bakalım. Şöyle bir ev yapalım. Gel gel dur. Bu evi yetiştiremezsek arkadaşlar bir dahaki videoda yetiştirebilirim. Hiç sıkıntı yok. Hemen şimdi şöyle bir şey yapacağım. Hmm. Şöyle. Dur ya, dışarı doğru yapayım arkadaşlar ben bunu. Heh, şöyle dışarı doğru. Daha iyi. İnce bir tane cam almam lazım, siyah boyalı. Daha abi ya. Öf. Heh. Siyah cam. Tam iyi ya, böyle kalsın. <clears throat> Güzel oldu. Şöyle yapalım.
Dur şöyle şöyle. Kapı kapı alalım bir tane arkadaşlar. Hemen şunu. Şöyle. Geçelim. Kapı, evet, evimizin kapısı bu tarafa bakıyor arkadaşlar. Aynen, daha güzel olsun. Havuzu çünkü arka tarafa doğru yapacağım. Şimdi bunun açması böyle olsun. Aynı yapacağım. Evet arkadaşlar. Ee, şöyle bir şey yaptım. Ee, bir dakika. Şunu da şöyle bir şey mi yapsak lan? Buraya aynen ha. Buraya huş ağacı yapalım böyle. Daha iyi. Şurası değil mi? Aynen. Şöyle yaptık arkadaşlar. Ee, şimdi şunu da şöyle yapalım. Çok yüksek geldi lan. Değilmiş. Böyle gerçekten daha güzel oldu. Şimdi camlarımızı yerleştirelim arkadaşlar. Evet, burası da tamam. Ha, at bir git şuradan ya. Evet. Şimdi arkadaşlar burayı da aynı şekil yapacağım yine. Ama ya da burayı full duvar yapayım ya. Dur aynen şurayı şöyle yapalım. <clears throat> Kapı, burası havuz olacağı için arkadaşlar burayı kapı koyalım. Bahçe kapısı. <clears throat> Burayı da böyle koyalım bakalım. İkili damla. üç. Böyle yap. dört. Gel bakalım. bir, iki, dört. İkisini açsak. Tamam, ikisini kapı olarak açalım. Tamam. Tamam, şimdi eşit oldu arkadaşlar. Demin eşit olmamıştı. Aynen. Evet. Şöyle bir şey. Burası böyle olacak.
Evet, şöyle bir e, bahçeye giden bir kapı düşündüm. Böyle güzel olur. Harbiden güzel yani. Hemen kapıyı kapatalım arkadaşlar yani. Kapı derken ne kapısı ya? İşte çatıyı hemen kapatalım çünkü ikinci kata geçeceğim hemen arkadaşlar. Çünkü altıncı altı dakika oldu. Bence yetiştiremeyeceğim çünkü on dakikaya kadar video çekebiliyorum arkadaşlar. Sıkıntı çıkacak bence. Of ya, inşallah bir şey çıkmaz. Şu ama yetiştiremeyeceğim arkadaşlar, kusura bakmayın. Ben şimdi dokuzuncu dakikaya kadar bir yapayım. Şöyle yükselelim. Heh. Şöyle. Heh, tamam. Şimdilik hemen ikinci kata geçiyorum ben arkadaşlar. <clears throat> iki dört, bir, iki, üç, dört, beş. Bölüm yok. bir, iki, üç, dört. Bir tane daha yapalım aynen. Gel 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 gel. Yüksel gel abicim. Aynen gel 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 gel. Hadi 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 hadi. Hadi biraz hızlı hadi. Ve biraz hızlı olmam lazım arkadaşlar benim. Bu ev gerçekten güzel olacak arkadaşlar. Şimdilik şöyle bir şey. Hemen hemen şu tasarımı yapalım. Hemen hemen şurayı yapalım şöyle. Hemen diğer tarafı da yapalım. Burada var mı? Yok. Burada var. Hemen şunu şöyle. Tamamdır. Camlar aynı aynı olacak yine arkadaşlar. Ama e, şu iki taraf şu iki tarafı değiştireceğim tabii ki de. E, tabii şu karşısı da bunun gibi olacak. Hemen yapayım iki dakikada çıkışacağımı. Ay yanlış. Heh. Şöyle burayı da beyaz koyalım hemen. Hadi çabuk abicim hadi. Hadi hadi yedi dakika oldu hadi. Evet şöyle bir şey yaptık. Ee, Allah o ne lan? Ha, kalsın yanım öyle. Burayı da huş ağacı yapalım ya. İkinci kat olmayacak ama ya. Aynen. O zaman kalsın öyle. Hemen buraya kuvars bloğu koyalım. Hemen şunları koyalım arkadaşlar. Hemen şurayı da şöyle. Evet, tamamdır. Şimdi gelelim kapı tarafı arkadaşlar. Yani o taraf şu iki de eve doğru bakıyor yani burası. Buraya şöyle bir şey yapacağım. Şöyle yapıyorum. Ka. Ya da burayı böyle yapmayayım ben. Aynen. Burası kalsın şimdi böyle. Aynen. Şöyle şöyle yok.
Evet, böyle kalsın. Dur. Şimdi aynen öyle öyle yap. Burası şimdi süslemeli böyle olsun. Ha, iyi oluyor. Evet, şimdilik arkadaşlar. Burayı da ne yapacaktık ha? Böyle bir şey yaptık. Şimdi burasına cam, aynen ya. Yine aynı şekilde cam yapalım. Evet, hemen kuvars koyalım. Arkadaşlar dokuz elli bir e, yetişmedi. Kusura bakmayın. Bu videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.